Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü bölümümüze hoş geldiniz. Hep birlikte ne oynayacağız? Tabii ki de Sheep Quester oynayacağız. Ne yapacağız Sheep Quester'da? Ben de bilmiyorum ne yapacağız. Hadi bakalım. Biliyorum da aslında bilmemezlikten geliyorum. İnşallah kazanırız. Hadi bakalım bu bölüm nasıl olacak? Hep birlikte izliyoruz. Hadi. Hangi takım? Yeşil. Şöyle alalım eğri elimize. 4. Hadi. Daha demin arkadaşlar oynadım o aramızdan bazıları aynı. Hep hırsızlık yaptım. Hep milletten çaldım ha. Başka hiçbir şey yapmadım. Hadi be, öldük. İlk sarı mı götürdü? Aynen. Baba sarılara bak. Hemen çakallar götürüyor. Biz de çalarız. Yok ki bizde bir şey. Ya abi bu ne, hep hopladılar. Sarılar bu sefer çok kazançtı ya. Biz bu sarılara ben bir baskın yapayım. Bayağı arkadan dolansam acaba olabilir miyim? Test edelim şöyle, hiç kimse bizi görmüyor. İstiyoruz ya, şuna bak. Bak o adam korumazsa çalarım. Hadi be. O bir tane mi koyduk? Ben sarılara o zaman. Bu ne böyle? Bir tane çalmışız. Onu da şimdi gelir mavi çalar. Hadi hadi. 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 Neredesin base? Hadi hadi. Aa, çok az. Soktum. İşte bu kadar. Oo, birinci götürüyoruz şu an. Ben base'i koruyayım şöyle. 1, 2, 3. Aynen 5 tane. Hadi abi. Gidin getirin. Bak bak bak. Kırmızıya bak, kırmızıya.
Evet gençlik, mekanda duruyoruz, kıpırdamak yok. Oyun bitecek. 12, 10. Koşun koşun. Redlere koşun. Bayağı baksanıza bayağı var. Hadi be, vurdu. Abi git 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 ya, git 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 git. Git git git. Ya hadi be, öldüremedim. O mavilerle biz aynıyız. Şu mavilere de biraz baskın mı düzenlesem? Aynen ha. Bak bunlar benim taktiğimi bilmiyor arkadaşlar. Bunlardan alırız. Oha, hiç kimse yok. Hepsini al, hepsini. Vurdu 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 vurdu, bas. Bakın geliyor. Geliyor. Hadi gel. Hadi be. Hadi be ne ya. Hadi be. Ba. B'ye mi? Hayır hayır, çıkma çıkma bizim takımdan. Alacağız. Gençlik, alacağız. Biraz gayret, alacağız. 17 saniye. Berabere bitsin bari. Da alsak ne yazar ya. 7. Hadi hadi götür götür. Adamsın. Oba! Bunları da sokayım. İşte bu be. İşte bu. Kazandık. GG. Niye yazamadım? Neyse. Evet, birinci eli kazandık arkadaşlar. Ve şimdi ikinci elde. Acaba bakalım ikinci el kazanabilecek miyiz? Ama iyi oynadık yani. Bakayım beni hangisini atar acaba? Ya seçmeye gerek yok.
4, 3, 2, 1, 0. Oha. Ha. Bununla aynı takımız yine. Çocuk aynı benim gibi hiç seçmiyor. Hop biraz kastı ya bu niyeyse. Hop hop kastı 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 kastı, bayağı kastı. Ben de götüreyim. Allah vurdu. Vurdu vurdu vurdu. Vurmadan hadi şunu bırakayım. Tamamdır. Bak bak, sarılar da az çakal değil. İkişer ikişer alıyor. Adamlar. Ne oluyor ya, oyun biraz droplandı sanki. Rahatla. Ah, rahatla rahatla. Ayarlar nerede videoya? Adamsın adamsın adamsın. Adamsın işte bu. Adamsın, adamın dibisin. Ben şimdi sarılara baskın yapacağım abi. 2-3 tane alacağım onlardan. Hadi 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 hadi, öl, öl. İşte bu. Hadi hadi. Abi ya Allah. Oba. Abi öldürün öldürün. Yeşil gel yeşil, nereye gidiyorsun? Abi bas bas. Bas hadi beni kurtarın. Adamsınız. Oha bir an o mavilerde mi var şimdi? Bak bak bak, yeşilli çaldı çaldı, hem de 3 tane. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin ha? Gel buraya gel buraya, kaçma. Kimsin sen? Adama bak, 3 tane kaç tane birden çalıyor. Tam bizde 6 tane var. Biz de şu yeşili öldürek ondan çalalım. Mavilerinkini. Şerefsiz beni suyun altında öldürecek. Kurtarın, kurtarın beni. Oba 8. Sarılar nerede abi? Sarılar nerede? Abi gel. Hop hadi hadi abi hadi. Bunlar burada böyle savaşırken biz şöyle hepsini. Oba işte bu be. Hadi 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 kurtarın beni. Oho.
Kaç tane oldu? 10 tane. Hoba. Hepsi resmen bize. Baba. Bir koruyun abi. Daha kimse bizi geçemez. Koruyun. <laughs> Yeşiller 2 tane oldu. 2 1 0. Oo vay. Oğlum biz bununla aynı değil miydik hani takımda? Neyse öldüremedim ama neyse arkadaşlar, bizde 10 tane koyun varken geçmeleri imkansız. Şöyle koşalım abi. Greenler de çok oldu ya. Bu yeşiller de çok oldu abi ya, çok. Bayağı koyun oldu. Alalım ya bunlardan. Hadi be. Öldürdüm lan. Hadi hadi abi, bizim mekan var. Hadi abi, abi vuracak ya. Oyun bitmeden şunları koyayım. Oba 13. 13 tane var. Şöyle hepsini alayım bizimkilerin. Alamıyor muyum? Yok. 14. Vay be, rekor gidiyoruz. Öleceğim öleceğim. Öldüm ya. Neyse 13. Lan çaldılar. Tamam. Ne? Daha kimse geçemez. Daha kimse. Kazandık be. 14 coin'la ara fark takıyoruz he. Çalma oyun bitene kadar. GG. GG. Lan. Tam bir göndermedim. Neyse arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize bye. Diğer bölümlerde görüşmek işte hepinize bye. Like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız sağ alttaki abone ol yazısından abone olabilirsiniz. Hepinize bye.